Herkese merhaba. Bugün kızımla kız kıza bir pazar alışverişine gideceğiz. Daha öncesinde 2022 yılının Aralık ayında bir pazar videosu yayınlamıştım. Onunla ilgili insanlar artık güncel olmadığını, yeni fiyatlara ihtiyaç olduğunu yazdılar. Halihazırda zaten bugün bir pazar alışverişi yapacaktım. O videonun üzerinden 2-2,5 yıl gibi bir süre geçmiş. Bakalım fiyatlarda nasıl bir değişiklik var? Değişiklik var mı? Enflasyonun etkisini en çok nerede görürüz? Biliyorsunuz mutfak alışverişinde görürüz. Bence enflasyonu en iyi görebileceğimiz alışverişe çıkıyoruz şu anda. <laughs> Hazır mısın Melisa? Hazır mısın pazar alışverişini yapmaya? Evet. O zamandan bu zamana ne kadar zaman geçtiğini anlamak istiyorsanız Melisa'nın oradaki bebişliğini bir görün. O videoyu izlemediyseniz bir bakın. Şu anda artık kendi kıyafetini seçen, hatta zorla kendine makyaj yapıp bir gözü mor, bir gözü pembe far süren kızımı ikna edemedim silmeye. Bu da kayıtlarda kalsın ki <laughs> büyüdüğü zaman neler yaptığını bilsin istedim. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, şu kavunlarla başlayalım bence. Bir tanesi 1.99'muş. Şöyle alalım. Seçmeyi de bilmem ha hiç. <laughs> Şöyle şekli düzgün olanını aldım. Neyse koy. Çileklerin böyle paketi iki tanesi 3 dolarmış ama ben almayacağım. Çilek ve yaban mersinini de organik tercih ediyorum. Çünkü çok fazla ilaçlanıyormuş. Yeşil üzümle alayım ya, 79 centmiş. Bu arada burada göstereceğim bütün fiyatlar yarım kilo fiyatı. Lütfen videonun altına girip sanki ben Amerika'da yaşamıyormuşum gibi onlar bir kere yarım kilo fiyatı demeyin. Burada kilogram değil pound hesabı var arkadaşlar. O yüzden etiketlerde gördüğünüz her şey yarım kilo fiyatı olacak. Yani aşağı yukarı 454 gram fiyatı. Şöyle üzümlerin de fiyatını göstereyim. Bakın kırmızının fiyatı şöyle 99 cent. Yeşil olan 79 cent. Bu çekirdeksiz diye ben bundan aldım. Çünkü bizim çocuklar çekirdeklisini yemiyor. Bakın siyah olan 79 cent. Aslında şu çok güzel oluyor. Ama bakın Red Globe diye geçiyor. Zaten görüntüsünden de anlarsınız bu üzüm çok lezzetli oluyor ama çekirdekli olduğundan maalesef bizimkiler yemiyor. Bugün sadece yeşil olandan alacağım. Evet, bu salatalıkların fiyatı 3 tanesi 2 dolarmış. Bunlardan almıyoruz. Küçüklerden alacağız yine.
Anne ben açacaktım.
Hadi fasulye dolduralım hadi. 1.49'muş fasulyenin yarım kilosu. Koy bakalım. Bir yarım kilo alalım. Bu harika fasulyeden bir taze fasulye yemeği yaparız.
Şuradan közlemeli kırmızı biber alayım. 3 tane koy hadi Melisa buraya. 3 tane at bunun içine. 1.49'muş pound'u. Tabii mevsimsel indirim de söz konusu. Şu anda Nisan ayındayız yani. Evde kilolarca domates var çünkü ben domatesi çok seviyorum. Ama yine de domates gördüğümde almadan geçemem. Daha önceki aldığım domateslere 3-4 tane almışım diye laf etmişlerdi. Evimde ne olduğunu ne biliyorsunuz? Belki o kadar ihtiyacım var. Neyse alalım bakalım. Bunlar da çok güzel gözüküyor ama inşallah gözüktüğü kadar güzeldir. Şöyle 1 kilo kadar da domates aldım. Tabii ben domates alırken Melisa da yandan kabak al demiştim. Almış bile. Bakayım kaç tane aldın? Hop. Evet. Şöyle yani 750 gram kadar da Melisa kabak almış. Domatesin fiyatı 99 cent. Yan tarafta kabağın da fiyatı 99 cent. İtalyan biberi tatlı biberlerden alayım. Bunlardan biliyor musunuz? Burada dolmalık biber bulamadıkları için insanlar bunda dolmalık biber yapıyor. Amerika'ya gelen gurbetçinin halini görüyorsunuz. Bundan dolmalık biber yapıyorlar. Çünkü bulamıyor ki. Biz hadi Türk marketlerine yakınız. Bulabiliyoruz ama birçok insan bunlardan dolma yapıyor yani. Fiyatı 1.49'muş. Yarım kilo kadar aldım ondan da. Şöyle uzun acı biberlerden alacağım. Şöyle 2.99 fiyatı. Yarım kilodan biraz az alayım. Çünkü bunu sadece biz yiyoruz. Çocuklar yemiyor. Bu nedir ya? Uzunu da yani hakkını vermişler gerçekten. Upuzun. Evet. Bir tane de karnabahar alacağım. 1.99 fiyatı. Şuradan da şöyle közlemelik 2 tane patlıcan alayım. 1.29'muş fiyatı. Melisa hazır mı torba? Getir koyalım. <laughs> Yardım et kız bana. Hop. Sarımsak da alacağım. Normalde bu sarımsaklardan almıyorum. Hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum. Bu kadar beyaz olan sarımsakların Çin'de çok fazla ilaca maruz kaldığını söylüyorlar. O yüzden aslında burada Kaliforniya sarımsağı diye geçiyor. Onlardan almaya çalışıyorum ama bu markette yok. Sarımsaksız bir hayat düşünemiyorum. O yüzden şöyle 3 tane de sarımsak alayım. 3.99'muş fiyatı. Hatta şöyle beşli almak isterseniz böyle paketi de 1.99. Ama ben şöyle almayı tercih ediyorum. Hop. Burada böyle her yerde taze zencefil bulmak mümkün. Fiyatı da bakın 1.99. Çünkü burada yemeklere falan da çok kullanılıyorlar. Bizim gibi sadece hastalık için değil, yemeklerin içine de çok kattıkları için her köşe başında bir zencefil görebilirsiniz. Soğanlara bakın. Yani şu kafam kadar soğanları alıyorlar ya, inanamıyorum. <laughs> Ben bunu alınca var ya 4-5 gün yemeklere koyuyorum. Bu kadar büyük soğanı ne yapayım? Bakın şunun ağırlığına, tek başına yarım kilo vardır yani. Bakın şuna bakın Allah aşkına. Kocaman. 59 centmiş.
Kırmızı soğanın fiyatı. Bu da yine normal. İşte nispeten diğerlerine göre küçük olan soğanın fiyatı. Ben yine geçen videoda olduğu gibi böyle bir paket alayım. 1 kilo 99 cent. Bir tane de kırmızı soğan alacağım. O da yanda. Onun da fiyatı 1.69 böyle çantası. İkisi de birer kilo. Oğlum için lahana alacağım. Çünkü yaprak sarmadan daha çok lahana sarmasını seven bir oğlum var. Çok sıkı oluyorlar. Normalde buradan almıyorum ama hadi bakalım onu da almış olalım. Lahanaların fiyatları da şu şekilde. Yine envai çeşit patatesin içinden geliyorum geliyorum kendi ödemiş patatesimizi buluyorum. <laughs> Çünkü bizim damak tadımız ona alışmış. Şimdi buradan da böyle kumpirlik birkaç tane büyük patates seçeceğim. Bunun fiyatı 69 cent. Idaho patates diye geçiyor. Şöyle kocaman kocaman kumpir yapıyoruz biz. Amerika'da yapmadığımız şey yok. Kumpiri bile evde yapıyoruz, görüyorsunuz. Şöyle yemeklik de şu patateslerden alacağım. Bunun da fiyatı 1.29. Bundan da şöyle 1 kilodan fazla seçeceğim. Bu arada bu fiyatlarla ilgili daha önceki videoda da yalan söylüyorsunuz, böyle bir fiyat yok falan diyenler vardı. İnanın kıyaslamayı doğru yapabilmeniz adına aynı markete geldim ki hani 2 yıl sonra farklı bir marketten kıyaslama yapmıyorum. Aynı marketin fiyatlarını görüyorsunuz şu anda. Bakın şu kara incirlerin güzelliğine, hele şunların güzelliğine bir bakın Allah aşkına. Fiyatı 5 dolarmış ama eminim ki tadı bile yoktur yani. Burada en çok hasretini çektiğim şey incir olabilir. Şöyle yaban mersini fiyatlarına bakalım. Bunun da fiyatı böyle 3.99, 4 dolarmış. 4 dolar fiyatı ama bunlar çok ilaçlı oluyor. Sakın bunları organik değilse almayın. Benden tavsiye. Yine bu var. 3 dolar. Bunun da fiyatı şöyle. Bu da 3.49'muş. Kore armutu iki tanesi 5 dolar. Pancarın sadece kök kısmı 79 cent. Turplara bakalım. Yine evde turpum olduğu için almayacağım bugün ama geçen sefer göstermiştim ve almıştım diye hatırlıyorum. Bu 99 cent. Ben bunu daha çok seviyorum. Bakın bu Daikon diye geçiyor, Japon turpu. Bu da 99 cent. Şunların renginin güzelliğine bakar mısınız? 1.29 böyle demeti. Bir tane bundan alayım. Geçen sefer yaptığım alışverişe ya siz gerçekten bu kadar sebze yiyor musunuz demişlerdi. Vallahi da yiyoruz. Çok seviyoruz. Bakın nane fiyatını göstereyim. 1.49. Şöyle bir nane demetinin fiyatı. Daha önce de söylemiştim, yine söylüyorum. Dereotu buradaki en pahalı sebze diyebilirim. Tanesi 2 dolar, iki tanesi 3 dolarmış. Bir tane alıyorum. Bilin bakalım bu hafta her yemeğin içine girecek olan sebze ne? Şöyle bakın.
1, 2 ve 3. Şöyle 3 tane demet maydanoz 2 dolar. Burada da roka var. Şöyle demeti 1.59'muş. Geçen sefer de gösterip almamıştım Arap saçı. Yine almayacağım. Çünkü bizim istediğimiz gibi değil. Bakın sadece kök halinde. Ben böyle saçakları uzadığı zaman alıyorum. Mevsiminde uzun oluyorlar. Fiyatı 1.99'muş. Bunun fiyatını göremiyorum ama alacağım şöyle bir demet. Bunu kavuracağım. Yoğurtla of mis gibi bir yemeği olacak. Fiyatını kasaya gidince göreceğim için ekrana yazarım. Bugs Bunny havuçlarının fiyatlarına da bakalım. Şöyle demeti bakın püskülüyle birlikte 1.59'muş fiyatı. Geçenlerde birisi özelden bana mesaj yazmış. Meltem Hanım hiçbir şekilde pırasa bulamıyorum Amerika'da diye. Dedim muhtemelen o kadar büyükler ki pırasaya benzetemiyor olabilirsiniz demiştim. Bakın pırasa yani kolum kadar. Ben ıspanaklı böreği pırasasız düşünemiyorum. O yüzden şu iç 3 tane pırasayı alacağım. İncelerinden seçtim özellikle. İşte artık ne kadar küçük alabilirse. Fiyatı yarım kilosu 2.99. Şuradan da şöyle muz alayım 69 cent. Şöyle organik muzların da fiyatı 99 cent. Hatta şurada bebek muzlar var. Bunları ben daha çok seviyorum. Daha lezzetli oluyor. Bunun da fiyatı 1.49. Hatta Melisa bebek muzları görünce diğerini bırakmak istedi. Şu anda bunu alıyor. Evet, sok bakalım.
Almıyor.
Sok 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 sok. Evet. Bebek muzlarımızı aldık.
Buraya koyalım.
Diğerini bıraktık. Hala şu odunsu sebzelerden pişiremedim desem inanır mısınız? Esasında birçok kişi de bana tarifini verdi. Yer elması gibi oluyor, işte zeytinyağlı pişir falan diyen oldu ama ne bileyim alışmadığımız için mi ne? Bir türlü pişiremedim bakın. Hani fiyatları da şöyle. Seven de acayip seviyor. Bazı milletler bunsuz yaşamıyorlar yani. Ama ben hala alamadım arkadaşlar. Kerevizin fiyatı şöyle 99 cent. Taze soğan alacağım ben. 5 tanesi 2 dolar. Daha öncesinde aldığımda muhtemelen kış olduğu için daha pahalıydı diye düşünüyorum. Bu fiyatta değildi diye hatırlıyorum. Ekrana koyarım gene. Ben 40 yaşındayım. Daha öncesinde hiç şey görmemiştim. Fiyatların düştüğünü hiç görmedim. Yani bünyemiz fiyatların düşmesine hiç alışık değil biliyorsunuz Türkiye'den. Burada fiyatlar düşüyor arkadaşlar. Yani 2 sene geçmiş aradan fiyat artması gerekiyor diye düşünmeyin. Henüz bilmiyorum, karşılaştırmadım ama eminim ki daha önceki videoya baktığımda fiyatları düşen şeyler vardır. Göreceğiz. 5 tanesi 2 dolar. Bu arada organik dereotu da 2 dolarmış. Burada da organik taze soğan var. 2 tanesi 3 dolarmış. Ben bu organik işlerine pek inanmadığım için açıkçası o işlerin peşinde koşmuyorum ama ilaçlama hikayesinden dolayı özellikle yaban mersini, çilek gibi sebzelere dikkat ediyorum. Doğru bildiğim yerden, güvenilir yerlerden almaya çalışıyorum. Bu arada organik işlerine inanmıyorum dedim ya. Organik işlerine Amerika'da inanmıyorum. Belki Türkiye'de çok güzel yapılıyor olabilir ama Amerika'da her şey organik gibi. Bir de fiyatları birbirine çok yakın falan. Bilmiyorum. Bir polemiğe imza atıyor olabilirim şu anda. Brokoli alıyorum şu anda. Bu yeter bence ya. Fiyatı 99 centmiş. Şöyle bir pakette ıspanak alacağım. Fiyatı 2.49. 255 gram. 3 kere yıkamışız diyor. 3 kere yıkamasına rağmen bizim Türk hanımları bunu tekrar yıkıyor, bir daha kurutuyor ama ben öyle değilim. Vallahi bu hayatı o kadar sevmiyorum ya. Yıkanmış hazır. Gideceğim, kullanacağım. Bitti gitti. Bu arada biz yeşillik konusunu belki Egeliler daha iyi bildiğimizi sanıyor olabiliriz ama Uzak Doğulular yeşillik olayını bizden daha iyi biliyor arkadaşlar. Envai çeşit yeşillik var. Benim hala denemediğim, salatalara koymadığım yeşillikler var. Biz bildiklerimizden gidelim. Marullara bakalım. Şöyle düz marullar genelde ortası oluyor. Kenarları pek olmuyor. Romaine deniliyor. 1.29. Bu kırmızı marullar var. 3 tanesi 2 dolarmış. Şöyle demetleri. Ben şu kıvırcıktan alacağım. Sanki şu küçük daha güzel geldi gözüme. 1.29. Bir tane bundan alayım. Fiyat göstermek açısından şöyle hazır karışımlardan da göstereyim. Fiyatı 2.49 bunların. Bahar karışımı var. Bebek rokalar var böyle. 2.49 yıkanmış hazır salata malzemeleri. Aynılarının burada organik olanı var. Onların da fiyatı 3 dolar. Daha önceki videoda bu sebzelerle ilgili bayağı yorum yapmıştım. O yüzden bundan yapmayacağım. Sadece fiyatları gösteriyorum. Bakın böyle koca koca bamyalar. Burada maalesef küçük bamya bulmak mümkün değil. 3 dolar. Şöyle yine Hint patlıcanları var. 99 cent. Bakın minnacık. Bunlar çok lezzetli olmuyor bu arada. Tipine aldanmayın. <laughs> Şöyle içsiz bezelyeler, arakalar var. Yine burada içli olanları var. Bakın fiyatları 4 dolarmış. Böyle mini havuçlar var, doğranmış, hazırlanmış. Bunların da fiyatı iki tanesi 3 dolar. Bakın şu patlıcanlar çok lezzetli oluyor. Yemek falan yapacaksanız bizim patlıcanlara en yakın bu. Dominik patlıcanı. Fiyatı 1.49. Ben közleme yapacağım için diğer patlıcanlardan aldım bugün. Enginar bizim memlekette biliyorsunuz böyle baharla birlikte gelir. Ama burada yaz kış hep var. 1.99'muş tanesi. Bu da yine Sicilya patlıcanı. 1.49 fiyatı bakın. Şöyle top top şekilleri. Barbunya var. Merak edenler için. Onun da fiyatı 3 dolarmış. Şu İtalyan patlıcanları bizimkilere yakın oluyor. En azından boyut olarak falan da daha güzel oluyor. Ve içi falan da hani yemek yapacaksanız bunlar daha iyi oluyor. Fiyatı 4 dolar. Bu memlekette her şey hazır arkadaş. Bakın. Alıyorsun bir tane kabını, yiyorsun gidiyorsun. Zaten bunlarla öğle yemeğini, akşam yemeğini geçiriyor millet. Sağlıklı beslenmek isteyenler. <laughs> Yoksa diğerleri fast food'dan çıkmıyor.
Böyle güzel yani, alıyorsun 1.49'a doğranmış kavun. Al arabanda yiye git. Genelde fakir ülkelerde karpuzu dilimle sattıkları için hep laf ederdik ya biz. Ya bazı ülkeler varmış karpuzu dilimle satıyormuş diye. Amerika'ya gelince burada da dilimle satıldığını gördükten sonra aslında olayın maddi değil tamamen kullanışıyla ilgili olduğunu anladım. Şahsen ben koskoca bir karpuzun dolabımda yer işgal etmesini istemiyorum. Ben çok seviyorum ya. Geliyorum canım çektiği zaman böyle bir çeyrek alıyorum. Yiyoruz, bitiyor. Fiyatı 99 centmiş bu arada. Kocam Bey'in et yemeklerinin ve mangalların yanında olmazsa olmaz sebzesi kuşkonmaz. Fiyatı 3 dolarmış, alıyorum böyle. Mısır alalım. 4 dolarmış. İçinde 4 tane var. 4 tane mi var, 3 tane mi var? Üst üste mi? Yo, 3 tane var. <laughs> Ortası boş. Bakayım. <laughs> O zaman hak geçmesin. Evet, şu dörtlüden alalım. 4 dolarmış. Böyle bir paket alıyorum mısır. Şuradan bir tane de aloe vera alıyorum. 99 cent. Limonun tanesi 3 tanesi 1 dolarmış. 6 tane alalım. Bizim evde limon da çok tüketilir. Ya eşim ya ben muhakkak dolduruyoruz. Komşularımızın limonu biterse gelip bizden alabilirler. Kesin bizde vardır. Çünkü limonata falan da yapıyoruz. Diyorum ya size, Amerika'da her şeyi evde yapıyoruz. Böyle pazara gidiyorum dedim diye belki gerçekten Türkiye'deki gibi bir pazara gitmemi beklemiş olanlar olabilir. Öyle değil. Pazar dediğimiz işte Amerika'da anca bunu bulabilirsiniz. Farm market diye geçiyor. Sırf böyle sebze meyvenin bolca satıldığı bir market burası. Normal standart marketlerdeki fiyatlarla kıyaslamayın. Bazen Amerika'daki arkadaşlar yazıyorlar. Böyle bir market fiyatı yok diye. Zaten burası da market değil. Eğer ararsanız Amerika'da da gerçekten uygun fiyatlı sebze meyve bulabilirsiniz. Öyle gidip de Walmart'lardan, Whole Foods'lardan alırsanız bu fiyatları tabii ki de göremezsiniz. Elma fiyatı da göstereyim. Bakın yeşil olan da kırmızı olan da ikisinin de fiyatı 99 cent. Geçen sefer sanki gala elma almıştım diye hatırlıyorum. Fiyatı 1.49 bakın. Almayacağım ama fiyatlarını göstereyim. Yine burada başka elmalar var. Bakın 1.59'a var. Yine şurada 99 sente var. Boyum yetmiyor ama sanırım evet 1.49. Elma bol ya. Ama bizim evde de bol. <laughs> Onları ben bir elmalı kurabiye yapayım da ondan sonra elma alırım. Şimdilik diğer meyveler yetsin. Portakalın 4 tanesi 1 dolarmış. Burada da Macintosh elmalar var. Bunlar güzel oluyor biliyorsunuz. 1.29 fiyatı. Bakın buradaki portakallar da 2 tanesi 1 dolarmış. Bunlar biraz daha diğerine göre büyük herhalde. Yani kocam bey yandan sufle veriyor. Bunun lezzeti daha güzel diye. <laughs> Neden ben veremiyorum? Çünkü bizim evde böyle şeyleri genelde erkekler yiyor. Kızlar tatlıcı. Armut fiyatı göstereyim size. 1.29 bakın. Armutun fiyatı. Yanda da böyle kırmızı armut var. Bu da yine 1.49. Armutlar fiyatı 1.59.
Bir sürü armut var ya. Hangi birini göstereyim? Bakın bunun da fiyatı 1.99. Mango var. Tanesi 1.99'muş. Ananasın fiyatı bugün burada pahalıymış. 3.99 diyor tanesine ama ya normalde 2-2,5 dolar falan oluyor. Yani burada da öyle oluyordu. Neden bilmiyorum. Bugün pahalı. Melisa'nın canı kivi çekti. Kivi alıyoruz arkadaşlar. 2 tanesi 1 dolar. Hemen yanda da greyfurtlar var. 3 tanesi 2 dolar. Şöyle ayıklanmamış mısırın fiyatı 4 tanesi 5 dolar. Ulan ayıklanmışı orada 4 dolardı. Allah Allah, ilginç. Biz ekşiyi inanılmaz seviyoruz. O yüzden limon yetmedi. Bir de şimdi bu misket limonlarından alacağız. Yeşil, minik minik. 2, 5 tanesi 1 dolarmış. At bakalım Melisa, 2 tane daha at. Bir tane daha. Hop. Aldık.
Ekmekler bende.
Evet. <laughs> Terzi kendi söküğünü dikemiyor. Ekmeğimizi yapamıyor. Ekmek alıyor, görüyorsunuz.
Nasıl yapamıyor? Nasıl yapamıyor? Yapıyorum. Arada bir buradan alıyorum.
Evet. Şu anda vakit kalmadığı için <laughs> video çekeceğiz diye bayağı oyalandık. O yüzden ekmeklerimizi de buradan alıyoruz gençler. Şöyle küçük küçük ekmekler var bakın. Onlardan Melisa benim için seçiyor.
Bu yeter mi?
Bence yeter. 3 tane diğerinden aldık. 3 tane de böyle ekmek aldık. Bence bugünlük yeter. Zaten yarın yaparız ya. Evet, son olarak muzu da tartınca pazar masrafım bakın 66.74 tuttu. Ekmekleri de ekliyor şu anda. Bakıyoruz. Toplam fiyat bu. Bakalım ha, pardon, toplam fiyat şimdi ikinci ekmeği de ekleyince fiyat bu. Evet, alışverişimizi bitirdik. İçerisi o kadar kalabalıktı ki zor attık kendimizi dışarıya. Fiyat yine 69 dolar tuttu. Sanki özellikle ayarlamışım gibi gözükebilir ama aslında aynı ürünleri almadım bile. Benzerlerini, ev için lazım olanları almaya çalıştım. 2-2,5 sene önce verdiğim rakamın aynısını verdim. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.